Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere İşkur'un e, annelere sağladığı İşte Anne projesinden bahsetmek istiyorum. İşkur'dan İşte Anne projesine katılarak ayda iki bin, e, iki bin dört yüz T L maaş desteği alabilirsiniz. Peki nasıl alabilirsiniz? İşkur İşte Anne proje başvuru şartları nelerdir? İşkur'dan iki bin dört yüz T L maaş desteği. Gözler orada. İşte İşte Anne projesi, İşkur İşte Anne projesi başvuru şartları vatandaşlar tarafından araştırılıyor arkadaşlar. İstihdam yaratmaya devam eden İşkur'dan annelere iki bin dört yüz T L destek geliyor. Çalışmak isteyen annelere İşkur tarafından hazırlanan İşte Anne projesiyle hem eğitim hem de maaş alınacak. Proje kapsamında sıfır on beş yaş arası çocuğu olan anneler meslek eğitim kurslarında eğitim alabilecekler. Eğitimler sırasında da annelere günlük seksen T L, toplamda aylık iki bin dört yüz T L ödeme yapılacak. Arkadaşlar, dediğim gibi İşte Anne projesi kısacası çocuğu olan anneler için ve eğitimsiz, hiçbir yerde çalışmamış, hiçbir meslekte eğitimi olmayan anneler için hem eğitici olarak veriliyor. Bunun yanında günlük olarak seksen T L veriliyor arkadaşlar. Hem mesleği öğreniyorsunuz hem de çalışmış oluyorsunuz. Sanayi sektöründeki işbaşı eğitim programına katılan annelere cep harçlığının yanı sıra iki ila beş yaş arası çocuklar için de program boyunca aylık dört yüz lira bakım desteği veriliyor. Peki İşte Anne projesi başvuru şartları neler? Türkiye İş Kurumu yani İşkur İşte Anne projesi kapsamında işsiz annelere günlük seksen T L'ye yakın bir ödeme yapacak ve İşkur kadın istihdamının İşte Anne projesi ile desteklenmesine ilişkin uygulama usul ve esasları şu şekilde olacak arkadaşlar. Türkiye İş Kurumu tarafından istihdamın korunmasına ve artırılmasına, işsizlerin mesleki niteliklerinin geliştirilmesine, işsizliğin azaltılmasına ve özel politika gerektiren grupların iş gücü piyasasına kazandırılmasına yardımcı olmak üzere düzenlenen aktif iş gücü hizmetleri kapsamında usul ve esasları aktif iş gücü hizmetlerine yönetmenliği ile belirlenen mesleki eğitim kursları ve işbaşı eğitim programları uygulanıyor.
yüz günlük eylem planı ile hayata geçirilmesi öngörülen eylemlerden birisi olan kadın istihdamının İşte Anne projesi ile desteklenmesi eylemi kapsamında kurumumuz tarafından düzenlenecek mesleki eğitim kurslarına veya işbaşı eğitim programlarına katılması uygun bulunan ve belirlenen gruplar içerisinde yer alan kadınlara kursa veya programa devam ettikleri günler içinde kurum yönetim kurulunca belirlenen tutarda kursiyer veya katılımcı zaruri gideri ödenmesi öngörülüyor. E, bu miktar iki bin dört yüz liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu şartı yerine getiren kadınlara İşkur tarafından düzenlenecek mesleki eğitim kurslarına ya da işbaşı eğitim programlarına katılmaları halinde kursun devam ettiği sürece ödeme yapılıyor. on beş yaşına kadar çocuğu olan annelere İşkur programlarına katılmaları halinde devletten aylık ödediği tutar dört iki bin dört yüz liraya çıkıyor arkadaşlar. Annelerin iş kazası ve me-, ve meslek hastalığı sigortası primi ile genel sağlık sigortası primi de karşılanıyor. Proje kapsamında işbaşı eğitim programları bilişim ve imalat sek-, sektöründeki iş yeri ve mesleklerde en fazla altı ay, diğer sektörlerde ise en fazla üç ay olarak uygulanıyor arkadaşlar. Bu işte anne projesi. Programlar günde en az beş, en fazla sa-, sekiz saat olmak üzere ve haftada altı günü aşmamak kaydıyla haftalık kırk beş saati geçmeyecek şekilde yapılıyor. Yani arkadaşlar haftanın beş gün, beş günü bir gün tatil oluyor ve günde en az beş, en fazla ise sekiz saati geçmiyor iş saatleri. üç ay toplamda yedi bin iki yüz lira ödeme alıyorsunuz. Mesleki eğitim kurslarına katılacak kadınlar ise yüz altmış gün kurs görüyor ve kurslar günlük en az beş, en fazla sekiz saat ve haftada altı günü geçmemek üzere en az otuz, en fazla kırk saat. Az önce de dediğim gibi. Bir başka ifadeyle ise arkadaşlar, işte anne projesi ile üç aylık işbaşı eğitim programına katılan kadınlara devlet yedi bin iki yüz lira maaş ödemiş oluyor. Toplamda üç ayın toplam tutarı yedi bin iki yüz lira maaş almış oluyorsunuz.
Bir de arkadaşlar e, çocuğu olan iki ila beş yaş arası çocuğu olan anneler için bu kapsamda işte anne projesinden yararlan, yararlanıp hem de iki ila beş yaş arası çocuğunuz varsa da e, size İŞKUR kreş desteği sağlıyor çocuğunuz için de. Kreşin e, masrafını da İŞKUR karşılıyor arkadaşlar. dört yüz T L vererek aylık bundan da faydalanma imkanınız oluyor. İŞKUR İşte Anne Projesi başvuru şartları nelerdir? İŞKUR'a kayıtlı işsiz olmak, işverenin birinci veya ikinci dereceden akrabası ya da eşi olmamak, emekli olmamak, başvurudan önceki üç ay işverenin çalışanı olmamak, başvurudan önceki son bir ay içinde emeklilik ve malullük primi yatırılmamış olmak ve son olarak da iş ve meslek danışmanlığından faydalanmış olmak arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar günlük seksen T L harçlıkla e, aylık olarak iki bin dört yüz T L size destek sağlanıyor. Ee, özellikle de çocuğu olan anneler için iki ila beş yaş arası çocuğu olan anneler için de kreş desteği aylık dört yüz T L e, kreş desteği olması çok güzel bir şey. Bunun e, bugünkü videomda bunun bilgisini vermek istedim arkadaşlar. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.